Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'a devam ediyoruz. Bugün ikinci serisini çekiyorum arkadaşlar Minecraft'ın. Ben video öncesi Kerem gittikten sonra arkadaşlar birazcık oynadım. Hani kömür falan topladım işte.
Keşke oynamasaydın, kaç kere dedim.
Yok yok hayır. Oğlum ben sana bir şey de ellemedim. Sadece bir cam falan topladım. Video çok uzun oluyor.
Hı hı.
Gel.
Tamam.
Benimle gel. Şimdi benim karnım falan da aç olsun. Gel benimle.
Şuraya var ya şey merdiveni ben koydum.
Biliyorum. Gördüm. Gel benimle gel. Bak o 64'lük siteyi fırındakini gördün mü?
Hı.
İşte bak onu nereden topladığımı göstereceğim, gel.
Yok, göstermene gerek yok.
Arkadaş gel gel, piramit de buluruz. Bak gördün mü?
Tamam. Ha, orayı ben de biliyorum.
Ha, yanında yemeğin var mı?
Yok.
<laughs> Yok mu? Tamam. Gelirken domuz falan kes.
Hı hı.
Zaten şurada bir köy bulmuştuk. Köyü ben bayağı bir araştırdım. O kadar da bir şey çıkmadı ama zümrüt falan çıktı. Tavuk da öldürelim ya. Bayağıdır oyunda tavuk yemiyoruz.
Havuç zehirlediği için olabilir mi?
Öl. Aynen. Ama işte şey fırın yapacağım ya. Bir tane daha. Şu an 64'lük şeyim var arkadaşlar. Ben oyundan çıkmıştım o ara. Hani koyup çıkmıştım. Gel birazcık şöyle gezelim. Olmazsa hani piramit falan bulalım. Ben küçük bir maden arayışı yaptım ya.
Yani inşallah.
Ne maden arayışı işte. Madene girdim. Sadece kömür aldım arkadaşlar.
Evet.
40 tane, zaten 26 tane şeyden çıktı Kerem'in bulduğu yerden. Sakın bana vurayım deme. Sen neredesin?
Buradayım.
Hani?
Burada.
Hani?
Burada lan.
Heh, gördüm.
Mustafa piramit buralara bir yere yakın. Bu olduğuna göre.
Evet, çünkü bu olunca yakınımızda olur. Bak şu taşlardan da kırmayı şey unutma bazen. Bazen lazım oluyor.
Hangi taşlı?
Zehirli çıktı ya bir tanesi. Bak şunlardan. Gel bak bunlar lazım olacak bize.
Tamam sen at, ben bir bakıyorum.
Tamam. Ha şu çubuk çıkanlardan var ya, işte onları da topla. Onlar iyi. Şurada piramit mi gördüm?
Yok yok, o piramit değil.
Hayır, o piramit değil. Bayağı aslında arayabiliriz. Hani vaktimiz... Ya yine karnım acıktı ya. Bir beni öldürsene.
Tamam öldüreyim, gel.
Bekle. Ha öldür. Tamam.
Tek at.
Çünkü canım çok azdı.
Kaç, yarım mı?
Hayır. En fazla 3.
Gel.
Geldim. Karnımın açlığı gitti. Şimdi hemen şurası. Ha.
Sen istersen sola bak, ben sağa bakacağım ya.
Şimdi. Ha?
Ben sağ tarafa bakacağım.
Tamam, sağda belki vardır.
Çok dağlı yerlerde çıkıyor bazen arkadaşlar. Bazen de böyle dümdüz alanlarda çıkıyor.
Evet.
Ya illa piramit bulacağız değil yani. En fazla altın falan çıkıyor. Tamam abicim, ben buradan gidiyorum.
Yok bu tarafta değil.
Burası. Tamam gel o zaman istersen.
Burada deniz var.
Tamam istersen bana ışınlan. Ben seni çünkü operatör yaptım ya.
Yok yok seni görüyorum.
Görüyorsan gel. Vay, benimki daha bitmedi. Benimki o bu kumsal bu kumsal var ya.
Ya da dur ya ışınlanayım.
Kumsal değil oğlum bura. <laughs> Gel şöyle köy falan buluruz belki ya.
Geldim.
Neredesin? Hani?
Köy bulursak zaten oradan gözüküyor.
Ha vursun. Özür dilerim ama ne yapayım? Vurdum. Dur bekle.
E ben şimdi nasıl doyacağım?
He?
Ben nasıl doyacağım?
Kil çek. Veya ben seni öldüreyim.
Yok yok.
Neden?
Gerek yok.
Karnın açsa.
Bir çeyrek aç.
He?
Neydi lan o? Mustafa.
Lan şuradaymış be. Lan öleceğim herhalde. Öldüm ben. Uy, son anda öldürdüm.
Gel gel gel.
Bekle dur, oradaki yayları ben alayım.
Ben aldım.
Yay çıktı mı?
Evet.
Verebilir misin?
Lan ya şu kadarcık lan.
Ne?
On da bari alma.
Hani?
Aha. Şu kadarcık.
Göremiyorum. What the? Lan iki tane atsan hemencecik kırılır. Ama yaylar da...
O da bari bende kalsın.
Aa gel bak şeyi öldürelim.
Ne?
Ne haber? Sizden ne haber? <laughs> Tavşancıklar. Başka yok mu? Başka yok mu? Ha?
Mustafa bence bir videoyu durdur.
Hı.
Biz bulunca yani bir arayalım da birkaç dakika.
Ya illa piramit bulma. Ha, arayalım. Tamam arkadaşlar, biz bulunca geri geliyoruz.
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, şu an Kerem gitti. Şu an kuş bakışı bakıyor. Hani kuş bakışı olarak bakıyor şu an. Ben de evdeyim. Şu an şunları bir hemen şöyle bir cam yapacağım. Camları bir yerleştireyim. İnşallah yeter diye düşünüyorum. Yeter mi sence ya? Bir 64'lük daha var da işte çok kömür gidiyor ya.
Yeter ya.
Kömür ihtiyacımız var. Bu şeyde madene inmeyelim. Tamam mı? Biraz keşif yapalım.
Lan illaki ineceğiz ya.
Hayır, bu bölüm değil.
Ha bu bölüm inmiyor.
İlk olarak bir keşif yapalım ama kumsal keşifi değil. Normal çimen keşifi. Hani köy falan buluruz bir tane daha.
Yok köy bulamayız da.
Anladın mı? Köyü hadi bulduk.
Yok imkansız.
İmkanlı. Sadece bir tane yok ki. Dünyada bir tane yok.
Evet. Bir tane yer buldum.
Yani şu anki dünyada en fazla 5-6 tane vardır. Benim Emre diye arkadaşım var dedim ya. Hani şeyin, Kaan'ın.
Mustafa bakmadığımız bir yer buldum da oraya bakıyorum.
Bak bakalım, bulursan çağır beni.
Hı hı. Şuraya bir bakıyorum ama yok gibi.
Şu 34, ne 34 ya? Of gel ha. Al şu 17.
Bakalım. Lan. Hızlı koşamadım.
Ya ben bir tane daha mı fırın yapsam ama boş ver. Efendim balım. Efendim. Bir sus bak, şurada video çekiyoruz. Allah Allah. Allah Allah, kafadan mı gittik ne?
Yok Mustafa.
Yok mu? Tamam gel bana ışınlan. Ama şeyi kapat.
Hı hı.
Dur şimdi. Hileyi kapat.
Tamam kapatıyorum.
Arkadaşlar mecburen hileyle yapmak zorundaydık.
Geldim.
Çünkü full karnımız acıkıyordu ve kılıçlarımız da gücü tükeniyordu. Sen istersen kendine bir fırın yap. Dur bekle, ben yapacağım.
Dur ben game mode kapatıyorum.
Çünkü böyle olmaz bu iş. Ha?
Game mode kapatıyorum.
Ha, kapat game modu. Şimdi ben hemen şuradan bir tane daha fırın ekleyeyim.
Kapat.
Kömür. Bence biz birazcık bir madene inelim.
Ya.
O da kömür ve demir için. Devamı yok arkadaşlar bu sefer.
Altın bulursak?
Ha?
Altın bulursak atmayacağım.
Vallahi bilmiyorum. Hadi gel. Yalnız bize odun lazım.
Ya ben o kadar sana şey
Crafting table 10. Ama harcadım tabii ki de onları yani, öyle düşün.
şu ağaç ev neden bu kadar fazla oldu? Diyeceğim 3 tane ağacın üstüne yaptın.
Ya 3 tane değil, 2 tane ama daha sonra gel gel burada. Şşş.
Ne?
Ha, oraya mı gideceğiz? Peki oraya gidelim.
He. Şurada ben 2 tane buldum da.
Ne?
2 tane maden var. Bir tanesi solumda, bir tanesi önümde.
Gel beni takip. Ha bak şu şey, bir bak, bir bak bana bak.
Biliyorum solumda. Benim solumda.
İşte oraya ben girdim. Onun şeyine dibine kadar gittim.
Tamam biliyorum.
Ama hiçbir şey çıkmadı. Yani o yüzden sıkıntı. Yemeğin yoksa bende var, almana gerek yoktu. 24 tane pişmiş domuz eti var.
Güzel. Üçüncü maden yok. Aynen üçüncü madeni de buldum ben.
İstersen bana ışınlan.
Yok yok. Zaten senin hemen önündeyim.
Hı.
Ama hiç meşalem yok. Sanki biraz...
Yok yok, bende 11 tane var. Zaten 4 tane kömür de çıktı az önce. Şurada demirler de çıktı. 3, 4, 5 tane demirimiz oldu. Hatta kaç? 6.
Sen oraya bir in, ondan sonra benim yanıma gelsene.
Hadi gel. Gel.
Hayır hayır, ben buradayım.
Işından ışından gel.
Oğlum 2,5 kalbim var.
Karnım aç.
Hı hı.
Hadi gel vereyim. Hayırdır? Ne oldu? Gelemedim mi? Allah Allah. Allah Allah. Hadi gel. Bak burası büyük bir şeye benziyor. Arkadaşlar önceki seriler gibi fazla derine inmeyeceğiz. Sadece bir demir bir kömür toplayıp geri geleceğiz. Dur şu yağmuru din.
Yani inşallah.
Ha? Yok bak bu sefer doğru diyorum. Bir şöyle kömür falan alırız.
Tamam.
Ama bak burayı da unutmayalım ha. Oo bak burası dediğimden fazlası çıktı. Evet. Buraya daha sonraki bölümlerde gireriz. Arkadaşlar bu seferki şey böyle bir 20 bölüm.
Lan biz yine hep hani şu 3-4 taraflı şey buluyorduk ya bir önceki serilerimizde. Yine aynısını bulmuşuz biz. Lan geldim geldim, yanındayım.
Heh. Şimdi bak şuralardaki kömürlere...
Ben senin yanındayım.
Ha dur bekle, sana yemek verecektim. Al.
Ver ya.
Ha?
Ver ya.
Al.
Oh my god.
17 tane.
Oha.
Ne?
<laughs> O neydi lan?
İşte domuz eti çok pişiriyor. Ay çok şey yapıyor diyorum ya.
O 3,5-4 gibi bir şey bu. İyi tuttu. Mustafa gel şuradaki kömürleri toplayak.
Ben şu an kömür madeni gibi bir şey buldum ya. Sen istediğin gibi topla, daha sonra bana ver. Onu sandıkta saklayalım.
Hayır ya, şey yapak, meşale yapak.
Hepsini değil. Ben şöyle yapıyorum.
Yani hepsini.
Birazını meşale yapıyorum. Zaten dörder dörder veriyor ya. En fazla o 26-37 tane falan yapıyorum. Eve gidince de hani tek başıma oynarken eve gidince de şey yapıyorum.
Oynama bensiz. Bak hep yapıyorsun bunu ya.
Hayır. Ben bunu değil kendi şeyimde bölümümde.
He.
Ama bir yer buldum. Lavlı.
İyi, kesin elmas çıkar.
Hadi be şöyle bir elmas. Aa demir çıktı lan. <laughs> Şöyle bir elmas dedim.
Bak arkadaşlar hep video dışı diyor.
<gasps> Aklım çıktı be.
Arkadaşlar hep video dışı bana diyor ki hep senin yüzünden, hep senin yüzünden madende fazla kalıyoruz.
Öldüm. Bekle.
Hep öyle diyor.
Bekle beni. Aa o demirler de gitti.
Buradayım zaten.
Ha yok tamam gitmemiş. Yok ben böyle de gitmedim. Nasıl gittim? Ha şöyle gittim.
Bana birazcık çubuk atabilir misin? Çubuk.
Çubuk mu? Ben çubuk yok.
He.
Bakayım.
What?
Yok. Ama bir tane şöyle yapayım al.
O da... Bir bakalım. Lan yine aldın.
Demir ne? Ben
Ha almadım. Hı.
Bak az önce burada bir tane iskelet vardı.
Şunlarla biraz.
Sen burada mısın? Lan sen burada mısın? Aa, bana da yay çıktı. Gel gel bak burada. Neyse boş ver. Aa, ya!
Ben senin yanına iniyorum.
Gelin istersen. Çok demir var. Yalnız dikkat et, bir de çok şey var. Ya.
Oho, benim buraya 3 tarafa yok, 2 tarafa ayrılıyor.
Hop.
İstersen benim yanıma gel.
Yok. Şş, ne oldu, gelemedim mi? Çaylak. Aa, ölmedi. Ölmeye. Ah, tamam öldürdüm. Bir tane daha vurdum mu? Allah neyle? Ne haber? Öldün, tamam. Artık gelmeseniz diyorum ha. Yani gerçekten gelmesinler.
Mustafa sağ taraftan gittim yine 2. 3 taraf yok, 4 tarafa ayrılıyor. Bence sen bir benim yanıma gel. En iyisi sen benim yanıma gel.
Yok be, fazla da derine inmeyeceğiz dedim ya.
Lan derin değil. Lan derine inmiyor. Bir tanesi iniyor.
Ha yok. Tamam, sen oradaki bir yere gir.
Tamam, ben önüme devam ediyorum.
Tamam, dümdüz devam et işte. Kömür, demir ama altın filan alma, tamam mı?
Lan bulursam alalı.
Hayır.
Bulursam. Lan bulursam.
Zaten tekrar gireceğiz ya buraya.
Lan biliyorum, sadece demir bulur. Demir ararken bulursak alak yani.
Bende demir var. Ya alırız.
Bulmayıp da almayalım ya.
Alırız.
Bulup da almayalım.
Daha sonra alırız ama. Orası kalsın. Zaten yolda giderken sen şey yapmıyor musun? Meşale falan koymuyor musun?
Koyuyorum.
He, o zaman yolu buluruz.
Ama nasıl bulacağız?
Karıştıra karıştıra hani ben bir tarafa giderim, sen bir tarafa gidersin. Orası değilse farklı bir tarafa gideriz. Anladın mı? O zaman da videoyu durdururum. Bende de derine iniyor. Ne yapacaktım? Heh. Ben de şöyle 2-3 çubuk yapayım da. Ne oldu? Nereye?
Ben bir de aşağı ineyim.
Balım. Arkadaşlar balım sesi geliyorsa özür diliyorum.
Ana aşağı indim yine iki taraf.
<gasps> Ya kaç tane iskelete rastladım ben ya?
Mustafa aşağı ineyim dedim yine iki yere ayrılıyor.
Kaç tane iskelete rastladım biliyor musun? Aa, <laughs> suyla karıştı gitti.
<laughs>
Suyla karıştı şöylece.
Daha normalde oynuyorum yani. Bu daha ne ki, ben çok zorda falan oynadım.
Tamam, burası bir yere çıkmıyor.
Ha?
Tamam, aşağı inelim.
Ha bu arada gereksiz koyduğun yerlere hani meşale koyarsan onları al. Tamam mı? Yani gereksiz koyduğun yerlerde ki meşaleleri geri al.
Ne?
Gel istersen benim yanıma ışınlan. Çünkü burası fazla kömür falan var.
Yok ya, ben buradan çıkarım.
Çıkar mısın? Tamam.
Hı hı.
Biliyon varsa çık.
Yok, kazacağım.
He?
Kazacağım.
Hı. Yalnız benim her şeyim bitiyor. Bir de bana neyse bari taşım falan da var da işte. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu anki şey işlevde hani odun çok gereği kadar fazla lazım oluyor.
What?
Yani madende falan. Yani çok lazım oluyor. Gereğinden fazla. Hani ev yaparsınız ya, ondan daha fazla lazım oluyor.
Tamam, çıktı. Tamam, bir de sağ taraf denedik, buradan aç.
Full kömür topla.
Lan ben nereden indiydim lan?
Hatırlıyor musun bir kere? Madeni sömürmüştük.
<laughs> Aynen.
Hani o serimizde.
Aynen.
İzleyenler varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmasın. Arkadaşlar ben bakıyorum hani bazen videolarıma. Yorumlar kapalı diyor. Ben buna bir çare bulacağım. Bu yorumun, yani bu videoda yorumu açık bırakacağım. Çünkü hep yorumunuz ne? Ne yapıyorsun?
Lan ölüyorum.
Gel bana ışınlan.
Lan üstüme kum taşları düştü.
Tamam işte ışınlan.
Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm.
Öldü.
Lan ama çok iyi bir yer bulduydum ya. Çok iyiydi.
O yüzden her önüne.
Mustafa dur, ışınlanıyor.
Işınlan bana ya. Sıkıntı değil, gel. Bence yeter mi? 31 tane de demirimiz var. Sen demir buldun mu?
Evet.
Ne kadar?
9.
Tamam, at bana kömürlerini falan. Şimdi hepsini birleştireceğim.
Allah Allah. Ya birazcık da bende kalsın ya.
Oğlum hepsini birleştireceğim diyorum.
Hayır ya, arada şey yapacağım. Meşale. Onun 6 tane meşale.
Ha kömürler kalsın. Bari demirleri at.
Evet tamam, demirler.
Birleştireceğim çünkü ne kadar ettiği.
Tamam.
Ne kadar ediyor şu anlık? 40. Tam 40 etti.
Mustafa sen buradan mı geldin?
Evet ben oraya gittim ya.
Ben.
Bomboş.
Dur ya, benim bulduğum yer ne? Allah bis. Ne oldu?
Ne oldu lan?
Bilmiyorum, şimşek çaktı dışarıda.
Ay dışarıda değil.
Örümcek kendi kendine canını verdi.
Lan acaba ben nereye gittiydim ya?
Wow. Tamam boş ver.
Herhalde bura.
Ha?
Evet bura bura. Gel buldum.
Git. Daha dur bekle geliyorum. Geldim.
Gel.
Nere?
Bura.
Bura.
He.
Aa, aa. <laughs> Yere düştü ya. Benim meşalem çok az kaldı. Lav buldum herhalde. Evet bak senin yerin bura.
Lan Creeper sana geliyor. Benim yanımdan geçti.
Vay anasını, <laughs> senin yanı. <gasps> İki kalbin kaldı şu an. Senin yanından mı geçti?
He. Bilerek bana gelmedi var ya. Sana bak şöyle koşuyor. Bak ellerinin olmadığını düşün.
<laughs>
<laughs> Öyle bir koşuyor ki. Çok komikti gel. Ben aşağı tarafına ineceğim.
Aa bir yer daha buldum. Şşt, sen neredesin?
Oh. Hı, ben senin yukarındayım.
Bekle dur sana ışınlanacağım çünkü ben burada kaldım. Ne haber? Aa demir. Ne haber demircikler?
Yok buraya ben önceden indim. Benim bulduğum yer ne çıktı? Tam burasında bir şey yok. Ya ben neden koyduğum şeyleri almıyorum söyleyeyim mi?
Hı.
Nereye gittin? Ya Mustafa.
<laughs> Çaldım. <laughs>
Vermeyeceğim lan.
Tamam tamam şaka yaptım ya. Şakaya da gelmiyor. Aa!
Ne oldu?
Neyse ki her zaman yanımda bulundururum. İnşallah yeter. Yetti tamam.
Bakalım. Burada daha gitmediğimiz bir sürü yer var lan.
Lan oğlum içime girdi.
Ha, girdim. Ne olacak lan?
İçime girip çıktı. Ya kömür toplamıyorsun sen.
Ananı avradını. İki kalbim kaldı.
Vallahi mi la?
He, dibimde creeper patladı.
Tamam. Tamam geçmiş olsun olmasın. Tamam hadi hadi olsun. Hadi hadi olmasın. <laughs>
Lan ben ne tarafa gidecektim ya?
Bilmiyorum.
Ha buldum.
Bir düşünüyor bir bulamıyor ya.
Koy, koy. Heh, lan.
<gasps> Lan. <laughs> Heh tamam. Lan önüme taş. Ah. Kapat şurayı ya. Geldiğimiz yer.
Lan burası geldiğimiz yer. He, ben şuraya çıkacaktım. Yok lan orası aynı yer. Dur.
Oraya bir tane meşale koysaydık ya. Ha, yeri buldum.
Üstümüzde
Yeri buldum yeri.
nere?
Yukarımız.
Ha?
Yukarı.
He, ben de işte oraya gidecektim en son. İşte kafam karıştı. Oraya nasıl çıkacağım şimdi ben?
Gel bura.
Bence fazla gitmeyelim çünkü video 21 dakika oldu.
Tamam dur dur.
Neyse arkadaşlar, bugün de videomuz zaten bu kadardı. Maden de bitiriyorum videoyu. O zaman hoşça kalın ve bay bay.
Hemen iki.